Merhabalar, hoş gelmişsiniz, beş gitmişsiniz.
Sizi biraz tanıyalım Ökkeş Bey.
He, ben Ökkeş Kırkkanat, doğma büyüme Urfalıyım. Urfa'ya canımız feda. 47 yaşındayım. Oto tamir ustasıyım. Yemeğe çok düşkünüm. Bizim kültürümüzde var. İki kız babasıyım.
Ailenizi ve işinizi bırakıp bir ay boyunca burada yarışmak sizin için zor olmayacak mı?
Peri dırdırından kurtulmuş olacağız en azından.
Aa, o ne demek öyle Ökkeş Bey? Çok ayıp.
Yok, sorun olmaz ya. Ucunda ödül var nihayetinde.
Peki menünüzde neler var Ökkeş Bey?
Menümde başlangıç olarak ayran aşı çorbası olacak. Ara sıcakta çiğ köfte olacak. Ana yemekte Urfa'mızın kebabı olacak. Salatamız kavurdağ salatası, yanında patlıcan ezmesiyle vereceğiz. Tatlı olarak da şıllık tatlısı yapacağız.